Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Göktuğ.
Benim adım Göksu.
Bugün sizlerle beraber ilk videomuzu çekeceğiz Göksu'yla. Biraz heyecanlıyız. Ne çekeceğimize karar veremedik. Hmm. O yüzden Göksu'yla aklımızdan geçen sayıyı bilmesini oynayacağız. Ben aklımdan bir sayı tutacağım. Göksu onu bilmeye çalışacak. Göksu aklından bir sayı tutacak. Ben onu bilmeye çalışacağım. Göksu pek sayıları bilmiyor. Onun için kusura bakmayın. Ama yapabileceğimiz kadar yapacağız. Başlayalım mı? Başlayalım. Hadi bakalım. Göksu, bu sayı bir ve on arasında. Sence ne olabilir?
On falan veriyorum.
Dur bekle. Tutayım bir. Tuttum.
On diyorum.
Yanlış bildim. <laughs> beş olacaktı. Şimdi sen tutuyorsun bir sayı. Hadi bakalım.
Tuttum. Tamam. Bu beş ile on iki arası.
on. Yanlışmış. Hmm, benimki şimdi on ile on beş arasında. Tuttum.
On.
Aslında evet, doğru bildi. Ee, şimdi sıra sende.
Tuttum. Bu beş ile on iki. Yok yok. beş ile yedi.
beş ile yedi arasında. altı mı? beş. on mu?
Buçuk.
on buçuk. İyi de beş ile yedi e, Göksu birazcık sayıları bilmediği için kusura bakmayın. Tuttum. yirmi ile on arasında.
On.
Hayır.
Beş.
Hmm, do- Hayır, yirmi ile on arasında beş yok.
Arkadaşlar bak bir oyun oynayalım mı?
Ee, hadi.
Yoksa bak.
Arkadaşlar Göksu bu oyunu beğenmemiş. Çünkü sayıları tam bilmediği için aklımızdan geçen rengi bulacağız şimdi de. Hmm, önce ben diyor Göksu.
Önce sen.
Şimdi aklımdan bir sayı tutuyorum. Ay, sayı diyormuşum. Renk tutuyorum. Ee, tuttum.
Pembe.
Hayır, benim en sevdiğim renk.
Mavi.
Evet. Hmm, şimdi sıra sende. Bir renk tut bakalım.
Tuttum.
Ne? Ay, ney mi? <laughs> Hmm, mor. Pembe.
Bir tane daha var.
Ama bir tane renk tutuyoruz.
Tamam.
Şimdi sıra bende. Hmm, tuttum.
Yeşil.
Ya tek de bildi ya. Evet, çok.
Şimdi ben.
Hı.
Tuttum.
Mor. Hadi bil bakalım benim aklımdan geçen rengi. Ay ben seninkini biliyordum.
Hı,
Hmm, mor hayır dedi. Pembe. Pembeyi az önce söylemiştim. Siyah. Mavi. Yeşil. Kırmızı.
Pes mi ettin?
Evet.
Sarı.
Hay nasıl düşünemedim. Göksu'nun en sevdiği renk. Hmm, telefondan, videoyu telefondan çektiğimiz için biraz zorlanıyoruz. O yüzden ekranı tam yapamayabiliriz. Kusura bakmayın.
Evet.
Videomuzun burada sonuna verelim mi? Ve videonun sonuna verelim. Videoya son verelim artık. Evet, başka bir videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutma. Unutmayın.